Arkadaşlar burada bir köpek var. Burada da geliyor. Hayır, köpek saldırmıyor. Sen köpeğe saldırıyorsun. Canlı yayındayız. Canlı yayındayız. Hayır kral karışma. Kral karışma. Karışma. Kadın olması değil, köpeğe saldırtıyor. Hayır. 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 Bağır abla, bağır abla. Saldırmıyor. Bak saldırmıyorum. Hayır. Dokunma kardeş, dokunma.
Terbiyesizlik yapma bak.
Dokunma.
Terbiyesizlik yapma.
Ben dokunmuyorum.
O telefonu eline aldın diye adam olmadın.
Hiç elimi bile sürmedim. Kadın bize saldırıyor.
Haddini bil. İşte bu kadar. Bu işte.
Çocuğu köpeğe saldırıyor.
Bir kadına bile saygısı yok.
Hayır.
Terbiyesiz.
Saygılı olmak zorunda değilim. O köpe değilim.
Zorundasın.
O köpeğe bir daha yaklaşma.
Sen köpeğe saygı bekliyorsun. Yaklaşın.
Son kez uyarıyorum.
Sen köpeğe...
Taciz ediyorsun. Terbiyesizlik yapıyorsun.
Sen taciz ediyorsun.
Çocuğa örnek oluyorsun.
Sen taciz ediyorsun ve çocuğu çok kötü korkuttu bak.
Öyle mi örnek oluyorsun? Bak.
O çocuğu korkutmaya hakkın yok senin.
Bak, bak. Bak. Ben korkutmuyorum. O gelip bir de dokun, kayıtta.
Çocuğumu korkutuyorsun. Çocuğum.
Kayıtta. İstersen vur.
Terbiyesiz kardeşim, ne edersen et.
İstersen vur.
Ne edersen et.
O çocuk köpeğe bir daha dokunmayacak. Çocuğuna terbiye ver. Çocuğuna terbiye ver.
Adam mı şimdi
Çocuğuna terbiye ver. Burası senin çiftliğin değil.
demeye geliyorum
Burası senin babanın yeri değil. Çocuğuna terbiye ver.
Senin de babanın yeri değil ya.
O yüzden geldim.
Hadi yürü git.
Terbiye.
Senin baban, burası senin babanın çiftliği değil, tamam mı?
Bak Allah aşkına tipe bak ya. Tipe bak ya. Tipe bak ya. Bak.
Ve köpek çocuğuma
Köpekleri kovuyor. Saldırmıyor. Yalan görüntü var. Telin arkasında.
Köpekten fazla
Kastınız
Bakın arkadaşlar. Köpek şuradaydı. Köpek şuradaydı. Aldı geldi. Çocuğu topa köpeğe attı. Gittim dedim ki.
köpeği orada
Bak gittim dedim ki abla karıştırma. Geldi şerefsizlik.
Sen benim çocuğuma bağırıyorsun.
Ha.
Sen bana bir şey demiyor musun?
Bak bana dokunma. Bak 3 oldu.
Benim çocuğuma bağırıyorsun.
3 oldu, bana dokunma.
Ne yapacaksın?
Bir şey yapmayacağım.
Ne yapacaksın?
Sen kadınsın, sana bir şey yapayım diye yapıyorsun.
Ha, yapamazsın zaten.
Yapmam.
Yapamazsın.
Hayır, sen yapıyorsun.
Bir kadına bir şey yapmam.
Sen hayvan sevgisini sömürüyorsun oradan.
Niye biliyor musun? Senin şu çocuğa vermediğin terbiyeyi ailem bak bak bana vuruyor.
İki kişi seni iyileştiriyor.
Kimsin lan sen? Sen kimsin benim
Vur vur, devam.
Yapma.
çocuğuma
Seni tahrik ediyor. Seni tahrik.
Devam devam devam. Lütfen devam.
Sen de oradan iki tane şey kasayım diye gider misin?
Devam. Senin türbanından utan, başından utan, kapalılığından utan.
Şuradan gider misin? Şuradan gider misin? Sus kadın. Ya kadını tahrik edip durma.
Terbiyesiz. Bak sen bir git.
Git şuradan. Şuradan gider misin?
Sen bir git, hepinizi akşam haberlere vereceğim.
Git şuradan. Git şuradan. Hadi hadi. Hadi.
Akşam haberlere vereceğim hepinizi.
Şuradan git.
Hepsi sana.
O köpeğe bir daha dokun. O köpeğe bir daha dokun.
Oğlum o köpeği biz besliyoruz burada, tamam mı?
O zaman görürsün.
O köpeği biz besliyoruz burada.
Sen ya dokunma, bir git ya.
Sen git.
Bir git.
Sen.
Elini uzatma. Bir git.
Uzatırım git. İnsan ol.
Bir gidin.
O köpeği burada biz besliyoruz. Sen beslemiyorsun.
Terbiyesizler.
Yalandan eline telefonu aldın diye adam olmadın.
Ben bana yaptığınızı gösteriyorum.
Defol git.
Göstereceğim de.
Hiçbir şey göstermiyorsun. O telefonu eline aldınız diye adam sanıyorsun.
Başınızın kapalılığından da utanmıyorsun.
Niye utanacağım oğlum?
Utanmıyorsun.
Valla ister inanın ister inanmayın, ben hayvanları çok seven biriyim. Aa işte çocuğum konuda. Konusu geçen çocuklarım köpeğe saldıran.
Saldırıya uğrayan çocuk.
İşte orada kediye yuva yapmış. Şimdi de o köpeği çekeceğim. Gel o çocuğum.
Saldırıya uğrayan çocuk.
Evet, saldırıyor uğrayan çocuk.
Köpek de burada yanımızda hala yatıyor. Şerefsizin birisi gelip yalan yanlış video çekiyor. Siz de onu yayınlıyorsunuz. İşte köpek de burada. Kimsenin hiçbir şey yaptığı yok. Köpekcağız da burada yatıyor ama...
Kesinlikle olayın köpekle ilgisi yoktur. Bu videoyu çeken kişi, şahıs benim yeğenlerime saldırdı. Saldırınca annesi de çocuğunu korumak istediğinde annesine saldırdı. Ben olaya müdahil oldum. Kesinlikle olayın köpekle ve bir başka şeyle ilgisi yoktur. İnternette kendine takipçi kasmak için yaptı bunları. Bize saldırdı, hakaretler etti. Kadın kendini tutamadı. Çocuklarını savunmak için olaya müdahil oldu. Daha sonra kırparak videoyu küçük bir şekilde bir yerini kırparak biz hayvana saldırmışız gibi gösterdi. Hayvanla uzaktan yakından alakası yok. Bu köpek zaten parkta bizim kendimizin baktığımız köpek. Biz aslında hayvan severiz diye ortalıkta gezenler gibi sadece kedi veya bir çeşit hayvanı, kediyi veya köpeği seven değil, her tür böceğin, çiçeğinden tut böceğine kadar tüm hayvanları seven insanız. Yalnız hayvanları sevdiklerini söyleyip oradan bize hakaret edenler önce insan sevmeyi, çocuk sevmeyi öğrensinler. Ve bu kişiye de dava açacağım. Bize bunu yapmaya kimsenin hakkı yok. Bizi halkın gözünde itibar suikastine uğradık. Biz bunu yapmaya hiç kimsenin hakkı yok bize.